Küfür etti çocuğun teki. Bekleyin lan dedim burada. Gittim abi, lootlandık filan. Takımda bir girdik. Abi bunları geri yumruğu koydum. Yatın lan aşağı dedim. Boş konuşma lan filan diyorlar. İntikamımı aldım, çok güzel oldu yani. İçim rahatladı, yoksa içimde kalacak.
I need a grip. Awesome. Thanks.
Ha bak benim buradaymış baygını. Çekmişler.
Nereye atlayalım?
Etkinliği oynayalım ya. Bir de mi gidelim? Ha öyle yapak. Yo ben etkinliğe gidiyorum. Etkinliğe gel etkinliğe. Adam yoktur ya. Atladım abi. Yok abi. A.
Ya yine oyundan attı amına kodumun oyunu ya.
Abi üstünde bir kişi var. Nereye?
Watch out!
Gittiler. Lan. Aa başka yerden bana atıyor. Bir yerden sıkıyor da başkası nereden sıkıyor görmedim. Adam yukarıda değil mi abi? Yukarıda. Gel abi yakın oynayak da. Neredesin abi sen? Okan abi bekle. Alan. Helalsin sen, helalsin. Abi dört kişi var alanda. Bir kişi çatıda abi. Aa gördüm gördüm. Ha bak burada. Hadi tut. Sen neredesin abi bekle. Ben de çıkıyorum. Son bir bomba daha çekeyim. Evet evet. Burada burada. Ya, la bizim iki numara oradaymış lan. Ben de adam orada zannediyorum.
Kaldırmada adam var. Ben deveyi açtım mı? Abi adam sıkıyor. Aldım. Lan. Hadi bakayım. Allah çarpsın öyle bir döndüm ki abi görmen lazım. Ama diğerinin canı azdı. Yok ben bir an şey gitti. Takıldım ekranda şu fare çıktı. Vallahi gidiyorduk ha az az. Kolsuzluğunu adam. Yok ki kaldırmanın kaldırması yok kaldırması. Gel abi burada kaskımızı yenile. Ben takılı kaldım lan ne oluyor dedim. Yerimde durdum dedim aa adam vuramıyor dedim. Baktım atladım direkt ben yapıştım. İyi miydi? Hayır.
Telaş edince şey takıldığını fark ettim.
Takıldı ben bir an panik yap. Panik yaptım panik.
Aynen.
Ben bir an panikledim.
Ama ben dedim sen öldün.
Abi tepemizde.
Atlayan hiç vuramadım.
Vallahi ne bileyim ya adam delirmiş herhalde. Gel abi. Gel de burada da var abi açıkta. Bu Elvin yapak ya. İnşallah ana. Baba ba ba anasını sattım çocuk. Burada durak abi. Nereden attılar? Aa gördüm. Açıkta. Böyle. Baydım devedekini baydım. Devedekini baydım. Son bir kaldı. Gel abi açılak. Arkadaşın. Raşlak. Al alandan çıkartmak abi onu. Aa. Ananı avradım. İyi ki basmışım var ya. Helalsin abi sen.
Help!
<laughs> Lan. Lan sağ tepede yatıyor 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 yatıyor. Karşıda yatıyor. Orospu çocuğu bak şu karşıda yatıyor. Abi canını basayım direkt ben gidelim. Kaldıramadım abi. Çok hızlı vurdum. Ya Allah çarpsın. Ya bu nedir ya? Ya bu yüzden Livi'yi hiç sevmiyorum var ya. Gördün mü? Biri Livi'yi bu yüzden sevmiyorum zaten.
Hepsi pusucu amına koyayım.
Acelemiz olsa oynamayız da.